Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma.
Antik dönemin bilgisayarı.
Ege Denizi'nin derinliklerinde yüzyıllar boyunca gizli kalmış dikkat çekici bir eser yatıyordu. Bu eser, tarihin derinliklerinden gelen bir mesaj gibiydi. İnsanlık tarihinin bilinmeyen bir parçasını aydınlatmak için sabırsızlanıyordu. Zamanın kumları tarafından korunmuş, geçmiş bir dönemin sırlarını saklayan bir zaman kapsülü düşünün. Bu kapsül, antik dünyanın kayıp bilgilerini ve teknolojilerini barındırıyordu. Bu, Antikythera mekanizmasının şaşırtıcı karmaşıklık ve ustalıktaki antik bir cihazın hikayesi. Bu mekanizma, antik Yunan mühendisliğinin zirvesini temsil ediyordu. bin dokuz yüz bir yılında bir Roma kargo gemisinin enkazı arasında keşfedilen Antikythera mekanizması arkeologları ve tarihçileri şaşırttı. Bu keşif, antik dünyaya dair bildiklerimizi kökten değiştirdi. Karmaşık dişlileri ve yazıtları antik dünyada daha önce bilinmeyen bir teknolojik gelişmişlik seviyesine işaret ediyordu. Bu mekanizma, antik çağların mühendislik harikalarından biriydi. Başlangıçta ilginç bir usturlap olarak göz ardı edilen Antikythera mekanizmasının gerçek doğası yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bilim insanları bu cihazın çok daha karmaşık ve önemli bir işlevi olduğunu fark ettiler. Özenli araştırmalar ve yeniden yapılandırmalar sayesinde bilim insanları bunun basit bir navigasyon aracından çok daha fazlası olduğunu keşfettiler. Bu mekanizma astronomik olayları ve takvimleri hesaplamak için kullanılıyordu. Antikythera mekanizması, eski mühendisliğin bir harikası, yaratıcılarının dehasının bir kanıtıydı. Bu cihaz, antik dünyanın teknolojik kapasitesini gözler önüne seriyordu. Şimdi benzeri cihazlardan bin yıldan fazla bir süre önce gelen, dünyanın bilinen en eski analog bilgisayarı olarak kabul ediliyor. Bu mekanizma, antik dünyanın bilim ve teknolojiye olan katkısının bir simgesi olarak duruyor. Filozofları ve matematikçileriyle ünlü antik Yunanlıların göklerin hareketlerini mekanik olarak hesaplama araçlarına da sahip olduklarını hayal edin. Görünüşe göre gerçek buydu. Karmaşık dişli ağıyla Antikythera mekanizması, astronomik olayları dikkat çekici bir doğrulukla tahmin edebiliyordu. Güneş ve ayın döngülerini takip edebilir, tutulmaları tahmin edebilir ve hatta ayın düzensiz yörüngesini bile hesaba katabilirdi. Cihazın varlığı, antik dünyanın teknolojik yetenekleri hakkındaki önceden tasarlanmış düşüncelerimize meydan okuyor. Uzun zamandır hafife alınan bir bilimsel anlayış ve mühendislik becerisinden bahsediyor. Antikythera mekanizması, insan aklının sınırsız yaratıcılığının ve kozmosun gizemlerini çözmek için kalıcı arayışının bir kanıtı olarak duruyor.
Yolculuğumuz bizi M Ö ikinci yüzyıla büyük bir değişimin eşiğindeki bir dünyaya götürüyor. Roma Cumhuriyeti hızla gücünü genişletiyor ve yakında Akdeniz'de baskın güç haline geliyordu. Ancak bu siyasi kargaşa arasında Doğu'da farklı bir devrim başlıyordu. Yunan dünyası siyasi zirvesini geçmiş olsa da canlı bir entelektüel ve kültürel faaliyet merkezi olarak kaldı. Mısır'daki İskenderiye gibi öğrenim merkezleri gelişti ve bilinen dünyanın dört bir yanından bilim insanlarını ve düşünürleri kendine çekti. Burada görkemli İskenderiye Kütüphanesi'nin gölgesinde eski bilgelik yeni fikirlerle iç içe geçerek bilim, matematik ve astronomideki dikkate değer ilerlemelerin temelini attı. Bu, insan aklının evrenin sırlarını açmaya başladığı, gözlem, çıkarım ve olağanüstü yaratıcılık zamanıydı. Yunanlılar, etraflarındaki dünyayı anlamak için doyumsuz bir merakla hareket eden gerçek anlamda öncülerdi. Aristoteles gibi düşünürler, evreni yöneten temel ilkeleri anlamaya çalışan doğa felsefesinin temellerini atmışlardı. Öklit gibi matematikçiler, geometri alanında devrim yaratırken, Hipparchus gibi gökbilimciler yıldızları haritalandırdı ve gök olaylarını tahmin etmek için gelişmiş modeller geliştirdi. Bu, gözlemin titiz kayıt tutma ile el ele gittiği bir dönemdi. Yunanlılar göklerin döngülerini gözlemlediler. Güneşin, ayın ve gezegenlerin hareketlerini şaşırtıcı bir doğrulukla çizdiler. Kalıpları fark ettiler, bağlantılar kurdular ve gözlemleri sayesinde kozmosun karmaşık saat mekanizmasını çözmeye başladılar. Bulguları, gök cisimlerinin hareketlerini olağanüstü bir hassasiyetle tahmin edebilen Antikythera mekanizması gibi karmaşık astronomik cihazların geliştirilmesinin temelini attı. Antikythera mekanizmasının yaratılışı yalnızca astronomik bilginin bir ürünü değildi. Aynı zamanda olağanüstü mühendislik becerisi de gerektiriyordu. Yunanlılar, anıtsal mimarilerinden karmaşık heykellerine kadar işçilikleriyle ünlüydüler. Matematik ve geometri konusunda derin bir anlayışa sahiplerdi ve bunu mühendislik başarılarına uyguladılar. Birbirine geçen dişlileri, hassas şekilde kesilmiş dişleri ve karmaşık yazıtlarıyla Antikythera mekanizması, metal işleme ve hassas mühendislik konusundaki ustalıklarının bir kanıtıdır. Cihazın karmaşıklığı, antik dünyada uzun bir mekanik yenilik geleneğinin varlığına işaret ediyor. Yeniden keşfetmeye ve takdir etmeye yeni başladığımız bir gelenek. Antikythera mekanizması, antik Yunan mühendislerinin olağanüstü yeteneklerini aydınlatan ve geçmişe dair anlayışımıza meydan okuyan bir işaret olarak duruyor.
Evreni avuçlarınızda tuttuğunuzu, yıldızların ve gezegenlerin karmaşık hareketlerini bir bronz dişli ağında yansıdığını hayal edin. Bu, insanlığın evreni anlama çabasının en somut örneklerinden biridir. Karmaşık hareketlerinin bir bronz dişli ağında yansıdığını hayal edin. Antikythera mekanizması, soyut astronomik bilgiyi somut, çalışan bir modele dönüştüren bir mucizeydi. Bu, soyut astronomik bilgiyi somut, çalışan bir modele dönüştüren Antikythera mekanizmasının özüydü. Bu mekanizma, antik dünyanın mühendislik dehasının bir kanıtıdır. Merkezinde, her biri gök cisimlerinin hareketlerini temsil etmek için hassas bir şekilde işlenmiş karmaşık bir birbirine geçen dişliler sistemi vardı. Bu dişliler, evrenin ritmini yakalamak için titizlikle tasarlanmıştı. Bazıları bir tırnak kadar küçük olan bu dişliler, mekanizmanın dışındaki bir dizi kadranı ve işaretçiyi çalıştırarak birbirleriyle etkileşime giriyordu. Bu küçük dişliler büyük bir uyum içinde çalışarak evrenin hareketlerini simüle ediyordu. Kullanıcı bir kolu döndürdüğünde, bu dişliler canlanarak göksel baleyi şaşırtıcı bir doğrulukla simüle ediyordu. Her hareket evrenin bir parçasını temsil ediyordu. Bu dişliler canlanarak göksel baleyi şaşırtıcı bir doğrulukla simüle ediyordu. Güneşi temsil eden en büyük dişlinin bir dönüşü tamamlaması tam bir yıl sürüyordu. Güneşi temsil eden en büyük dişlinin bir dönüşü tamamlaması tam bir yıl sürüyordu. Bu, mekanizmanın ne kadar hassas ve doğru çalıştığını gösteriyordu. Bununla karmaşık bir diferansiyel dişliler sistemi aracılığıyla evreleri titizlikle takip edilen ayı temsil eden dişliler birbirine geçiyordu. Bu ustaca mekanizma, evrenin karmaşıklığını basit bir şekilde sunuyordu. Zamanının çok ötesinde bir astronomik anlayış başarısı olan ayın eliptik yörüngesini bile hesaba katıyordu. Bu mekanizma, antik dünyanın evreni anlama çabasının en büyük başarılarından biriydi. Antikythera mekanizması sadece bir gök saati değildi, gelişmiş bir astronomik hesap makinesiydi. Karmaşık ölçekler ve işaretlerle yazılı kadranları zengin bir bilgi sergiliyordu. Örneğin kullanıcı herhangi bir tarihte güneş ve ayın burçtaki konumunu belirleyebilirdi. Bu bilgi, antik dünyada navigasyon, tarım ve dini törenler için çok önemliydi. Belki de Antikythera mekanizmasının en dikkat çekici özelliği, tutulmaları tahmin edebilme yeteneğiydi. Güneş, ay ve dünyanın göreceli konumlarını analiz ederek cihaz tutulmaların ne zaman ve nerede meydana geleceğini dikkat çekici bir doğrulukla belirleyebiliyordu. Antik dünyada genellikle kehanet olarak görülen bu gök olayını tahmin edebilme yeteneği, sahibine toplumunda önemli bir avantaj sağlardı.
Antikythera mekanizması, antik Yunanlıların gelişmiş mühendislik becerilerinin bir kanıtıdır. Böylesine karmaşık bir cihaz yaratmak, matematik, metalurji ve hassas işçilik konusunda derin bir anlayış gerektiriyordu. Örneğin dişliler, düzgün ve doğru hareket sağlamak için dişleri hassas bir şekilde kesilerek titizlikle üretilmiştir. Cihazın parçaları üzerindeki yazıtlar, Yunanlıların daireleri üç yüz altmış dereceye bölme sistemini kullandıklarını ortaya koyuyor. Bu da modern trigonometrinin temelini oluşturan bir kavramdır. Yazıtların kendileri bir minyatürleştirme harikasıdır. Küçük, titizlikle oluşturulmuş karakterlerle yazılmış olanlar, cihazın kullanımı için talimatlar sağlar ve zamanın astronomik teorilerine dair bilgiler sunar. Antikythera mekanizması sadece Yunanlıların bilimsel becerisinin değil, aynı zamanda karmaşık fikirleri somut, işlevsel nesnelere dönüştürme yeteneklerinin de bir kanıtıdır. Cihaz, antik dünyanın teknolojik yetenekleri hakkındaki varsayımlarımıza meydan okuyan ve insan dehasının kalıcı gücünü hatırlatan bir işaret olarak duruyor. Antikythera mekanizması, antik dünya ile birlikte yok olmuş gibi görünen bir teknolojik gelişmişlik seviyesinin bir kanıtı olan yalnız bir işaret olarak duruyor. Tarih algımıza meydan okuyor ve bizi eski uygarlıkların yeteneklerini ve sonraki çalkantılı yüzyıllarda kaybolan bilginin derinliğini yeniden değerlendirmeye zorluyor. Bu tek eser, geçmişe dair anlayışımızda bir devrim yarattı ve antik Yunanlıların en çılgın hayal gücümüzü bile aşan mekanik bir yaratıcılığa sahip olduklarını kanıtladı. Varlığı, teknolojik ilerlemenin anlatısını yeniden yazıyor. Antikythera mekanizması, bir zamanlar Rönesans'ın icatları olarak düşünülen karmaşık dişli sistemlerinin bin yıldan fazla bir süre önce bilindiğini ve ustalaştığını gösteriyor. Bu farkındalık, teknolojinin evrimini anlamamız üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Antik çağa kadar uzanan, genellikle gözümüzden gizlenmiş ancak yine de son derece etkili olan zengin bir yenilik dokusunu gösteriyor. Antikythera mekanizması, kendi başına bir harika olsa da antik teknolojinin gizemini de derinleştiriyor. Antik çağ ile modern çağ arasında kaybolan engin bilgi uçurumunun sert bir hatırlatıcısı olarak duruyor. M Ö ikinci yüzyılda böylesine gelişmiş bir cihaz tasarlanıp inşa edilebildiyse, başka hangi mühendislik harikaları var olmuş olabilir?
Yunanistan'ın Roma fethi, ardından yüzyıllarca süren siyasi istikrarsızlık ve kargaşa, sayısız kütüphane ve öğrenim merkezinin yıkılmasına ve kaybolmasına neden oldu. Antikythera mekanizması, bu kayıp mirasın dokunaklı bir sembolü, artık kavrayışımızın ötesinde olan bir bilgi dünyasına cezbedici bir bakış olarak hizmet ediyor. Merakımızı körüklüyor ve antik dünyanın başka hangi sırlarının hala gizli kalmış olabileceğini, keşfedilmeyi beklediğini sormamıza neden oluyor. Antikythera mekanizması sadece teknik parlaklığıyla değil, aynı zamanda insan merakının gücüne dair kalıcı kanıtıyla da bugün bizi büyülemeye ve bize ilham vermeye devam ediyor. Evreni anlama arayışının zamansız olduğunu, kültürel ve zamansal sınırları aştığını güçlü bir şekilde hatırlatıyor. Tasarlayan ve inşa eden isimleri tarihe karışmış kişiler, bugün bilimsel araştırmaları yönlendiren aynı merakı, aynı anlayış susuzluğunu paylaşıyorlardı. Mirasları sadece deniz tabanından kurtarılan bronz parçalarda değil, dünyamızı şekillendirmeye devam eden araştırma ve yenilik ruhunda da yaşıyor. Antikythera mekanizması, antik dünyayı karakterize eden, aynı hayret ve kararlılıkla bilinmeyene doğru ilerlememiz, mümkün olduğunu düşündüğümüz sınırları zorlamamız için bizi zorluyor. Bilgi arayışının sonu olmayan bir yolculuk olduğunu, bizi geçmişe bağlayan ve aynı zamanda bizi geleceğe iten bir yolculuk olduğunu hatırlatıyor. Antikythera mekanizması, evreni ve onun büyük tasarımındaki yerimizi anlamak için doyumsuz insan arzusunun güçlü bir sembolü olarak duruyor. Zamanı ve kültürü aşan, bizi keşfetmeye, sorgulamaya ve varlığımızla ilgili en temel sorulara yanıt aramaya iten insan merakının kalıcı gücünden bahsediyor. Karmaşık dişlileri ve gelişmiş hesaplamalarıyla bu antik cihaz, bilgi arayışının modern bir icat değil, eski bir insan çabası olduğunu dokunaklı bir şekilde hatırlatıyor. Teleskoplar ve uydulardan çok önce, antik Yunanlılar zekaları ve yaratıcılıklarıyla donanmış olarak kozmosun sırlarını çoktan çözüyorlardı. Gözlemlediler, hesapladılar, inşa ettiler ve bu süreçte insan anlayışının sınırlarını genişlettiler. Antikythera mekanizması başarılarının bir kanıtı, bilimsel düşüncenin ve teknolojik yeniliğin öncüleri olarak miraslarının somut bir hatırlatıcısıdır. Gelecek yüzyıllarda sayısız başkasının izleyeceği bir yolu aydınlatan bir işaret olarak duruyor.
Antikythera mekanizması yanıtladığı kadar çok soru soruyor. Zamanının yüzyıllar ötesinde böylesine gelişmiş bir cihazın varlığı, eski uygarlıkların teknolojik yetenekleri hakkındaki varsayımlarımıza meydan okuyor. Yeni yeni kavramaya başladığımız bir bilgi derinliğine ve mühendislik ustalığına işaret ediyor. Bu dönemden başka benzer cihazların bulunmaması ilgi çekici olasılıklar ortaya çıkarıyor. Antikythera mekanizması benzersiz bir yaratım mıydı? Yalnız bir dahinin tek başyapıtı mıydı? Yoksa tarihe karışmış daha geniş bir gelişmiş mekanik mühendislik geleneğinin parçası mıydı? Yanıt, zaman ve koşulların katmanları altında gizli kalarak anlaşılmazlığını koruyor. Ancak böylesi kayıp bir bilginin olasılığı bile hayal gücümüzü besliyor ve bizi geçmişin gizemlerini daha derinlemesine araştırmaya teşvik ediyor. Antikythera mekanizması, tarih anlayışımızın sürekli geliştiğinin ve en dikkat çekici keşiflerin bizi bekliyor olabileceğinin cezbedici bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Antikythera mekanizmasının keşfi, geçmişin kapalı bir kitap değil, anlatılmamış hikayeler ve unutulmuş harikalarla dolu devam eden bir araştırma olduğunu hatırlatıyor. Okyanusun derinlikleri, tıpkı zamanın kumları gibi sayısız sırrı barındırıyor, ortaya çıkarılmayı ve anlaşılmayı bekliyor. Bir Roma gemi enkazından kurtarılan Antikythera mekanizması, dalgaların altında gizlenen hazinelerin dokunaklı bir sembolü olarak duruyor. Keşfi sadece eserleri kurtarmak için değil, aynı zamanda geçmişin parçalanmış anlatılarını bir araya getirmek için arkeolojik keşfin önemini vurguluyor. Her çanak çömlek parçası, her bronz sikke, yıpranmış bir taştaki her yazı, unutulmuş dünyalara ışık tutma ve tarih anlayışımıza meydan okuma potansiyeline sahiptir. Antikythera mekanizması, geçmişi ortaya çıkarma arayışının sonu olmayan bir yolculuk olduğunu, harikalar, keşifler ve uzun zaman önce yok olmuş uygarlıkların sırlarını açığa çıkarma vaadiyle dolu bir yolculuk olduğunu güçlü bir şekilde hatırlatıyor. Antikythera mekanizması, geçmiş bir dönemin kalıntısı olsa da bugün de bizimle yankılanmaya devam ediyor. Bu antik cihaz, insanlığın bilgiye olan bitmek bilmeyen açlığının bir sembolü olarak duruyor. Bilgi arayışının zamansız bir insan çabası olduğunu, bizi geçmişe bağlayan ve aynı zamanda bizi geleceğe iten bir çaba olduğunu hatırlatıyor.
Bu arayış, insanlığın en temel özelliklerinden biridir. Bu cihazı tasarlayan ve inşa eden, isimleri tarihe karışmış kişiler, bugün bilim insanlarını ve mühendisleri yönlendiren aynı merakı, aynı anlayış susuzluğunu paylaşıyorlardı. Onların mirası, modern bilimin temel taşlarını oluşturuyor. Mirasları, sadece deniz tabanından kurtarılan bronz parçalarda değil, aynı zamanda insanlığın sürekli olarak kendini aşma çabasında da yaşıyor. Dünyamızı şekillendirmeye devam eden araştırma ve yenilik ruhunda da yaşıyor. Bu ruh, her nesilde yeniden doğuyor ve bizi daha ileriye taşıyor. Antikythera mekanizması, bin yıllar öncesine uzanan bir araştırma zinciri olan bir keşif sürekliliğinin parçası olduğumuzu hatırlatıyor. Bu zincir, insanlığın bilgiye olan yolculuğunun bir parçasıdır. Bizi bilinmeyene kucak açmaya, mümkün olduğunu düşündüğümüz sınırları zorlamaya ve dünyaya zamanı ve koşulları aşan bir hayret duygusu ve bilgi susuzluğuyla yaklaşmaya teşvik ediyor. Bu, insan ruhunun en derin arzularından biridir. Antikythera mekanizması sadece eski bir eser değil, aynı zamanda insanlığın bilgiye olan bitmek bilmeyen açlığının bir sembolüdür. İnsan merakının kalıcı gücünün bir kanıtı ve kendimizi ve içinde yaşadığımız evreni daha derinlemesine anlama yolunu aydınlatan bir işarettir. Bu mekanizma, geçmişin bilgeliğini ve geleceğin umutlarını bir araya getiriyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutma.